Gençlik ve Spor Bakanlığı kamu personel alımı için ilan yayınlandı. Az önce Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Mehmet Kasapoğlu'nun paylaşımıyla yaptığı açıklamada iki bin yirmi iki yılı bünyesindeki eksikliği karşılamak üzere dört bin yüz kırk yedi kişilik kadro ile kamu personel alımı yapacağını bildirmişti. Söz konusu duyuruda kontenjan dağılımı için ve başvuru tarihlerini de açıklayan Sayın e, Kasapoğlu, Mehmet Kasapoğlu'nun yaptığı açıklamada e, şu şekilde ayrıntılar yer verildi. iki bin yirmi iki yılı Gençlik Spor Bakanlığı kamu personel alımı kontenjan dağılımı belli oldu. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu yaptığı personel alımı açıklamasında kontenjan dağılımı bildirdi. Buna göre üç yüz büro personeli, sekiz yüz altmış altı koruma ve güvenlik görevlisi ve iki bin dokuz yüz seksen bir destek personeli olmak üzere toplamda dört bin yüz kırk yedi kamu personel alımı gerçekleştirilecektir. Kontenjan sayılı sayıları belli olurken adaylardan hangi şartlar aranacak? Gençlik Spor Bakanlığı adaylardan genel olarak altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu kırk sekizinci maddesinde şartları arayacak. Buna göre adaylardan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, görevini yapmasına engel olabilecek herhangi bir sağlık sorunu olmamak, yapılacak güvenlik soruşturması ve araştırmasından olumlu sonuç alabilmek, herhangi bir suç yükümlülüğü olmamak, on sekiz yaşını tamamlamış olmak ve erkek adaylar için askerliğini yapmış veya askerlik ile ilgisi, e, olmamak şartları aranacaktır. Başvuru özel şartları ne olacak? Başvuru özel şartları Gençlik ve Spor Bakanlığı adaylardan özel olarak eğitim, K P S S ve pozisyonun gerektirdiği nitelikler aranacak. Buna göre eğitim şartı alımlara, alımlar en az lise mezunu kapsamında yapılacak. Buna göre adayların il-, ilgili bölümlerden lise, ön lisans ve lisans mezunu alımları gereklidir. K P S S şartı Gençlik Spor Bakanlığı kamu personeli alımı ilanı henüz yayınlan, yayınlanması ancak geçmiş dönemlerde yapılan alımlara baktığımız zaman taban puanının altmış olarak belirlenmesi görülmekte. Güvenlik görevlisi şartları otuz beş yaşından gün almamış, almamış olmak, en az orta öğretim, lise ve denge öğrenim düzeyine sahip olmak, başvurunun son günü itibariyle geçerlilik süresi bulunan silahsız özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmak şartları aranacak. Başvurular ne zaman yayınlanacak? Yapılan açıklamaya göre Gençlik Spor Bakanlığı dört bin yüz kırk yedi kamu personeli alım başvuruları on Eylül iki bin yirmi tarihiyle başlayacak. En geç on beş Eylül iki bin yirmi iki tarihe kadar gerçekleştirilmesi planlanıyor. Gençlik Spor Bakanlığı ailemiz büyüyor. üç yüz per, üç yüz büro personeli, sekiz yüz altmış altı koruma ve güvenlik görevlisi ile iki bin dokuz yüz seksen bir destek personeli alımında ilişkin başvurular on ile on beş Eylül e, iki bin yirmi iki tarihinde E-Devlet kapsamında gerçekleştirilecektir alımlar. Hayırlı olsun arkadaşlar. E, Mehmet Kasapoğlu'nun, o, e, Kasapoğlu'nun yaptığı açıklamada bu şekilde yer verildi. Alımlar on ile on beş Eylül arası olacak iki bin yirmi ikide, yani bu sene, bu yıl, e, iki gün, bir gün, iki gün sonra E-Devlet kapsamında gerçekleştirilecektir. Herkese bol şanslar, hayırlı akşamlar değerli kardeşlerim.